Oh, sonunda havalimanına geldik. Vay, çok uzundu. Altı saat falan mı sürdü? Ne? Aşkım nereye gidiyorsun?
Ay çok heyecandan yerimde duramıyorum ya. Türkiye'ye gideceğiz.
Ay seni de mi bebek arabasına mı koyacağım ya?
Aşkım abartma. Dikkat! Yolcuların dikkatine. Herkes kabinlere.
Hadi kabine.
Yolculuk başlıyor.
Ay çok heyecanlıyım. Ay bebeğim. Şimdi, ay öyle yapacağım mı? Tamam. Hadi içeriye girelim.
Uçak, uçak Türkiye'ye gelince. Ay çok heyecanlıyım. Türkiye'ye geldik. Aşkım gelsinize.
Aşkım sakin ol bir.
Şöyle yardım edeyim. Hadi ödül olsun, ben taşıyayım.
Ay. Dur ben bebeğimizi taşıyayım.
İlk önce şey Emine'lere mi uğrayacağız?
Evet tabii ki de.
Tamam.
Emine'lerde kalacağız evimiz olana kadar.
Öyle tutma bir tanem, gel şunu koy. Ben götürüyorum.
Tamam.
Ay. Gel hayatım.
Geliyorum. Ay ne kadar yakınlarmış havalimanına. Ay, hadi aşkım ya. Ay düşme. Düşme de iyi. Sen ne kadar hızlı koşuyorsun be.
Kapıyı çalayım bari. Hı? Bilgeler geldi galiba. Hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk.
Ben sizi hemen evinize götüreyim.
Ay çok teşekkür ederim.
Evinizin eşyaları orada. Serten, Serten Arya uyuyor.
Ay düştün ya.
Dur kapıyı kapatayım. Gelin beni takip edin.
Bebek de ne zor yapıyor bu işi.
Evinizin e, salonda mutfağı.
Emine çok yoruldu.
Burası salonunuz, yatak odasınız. Buranız da yatak odanız, balkonunuz.
Balkonumuz çok güzel. Hadi aşkım bir uyan.
Teşekkürler. Eşyalarınız şurada. Eşyalarınız şurada.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben e, evime gideyim. Siz de eşyaları yerleştirin.
Tamam. Benimle birlikte.
Hayatım, ben masayı alıyorum.
Tamam.
Masa yatak şeklinde de kullanılıyormuş.
Ay çok güzelmiş o zaman. O şu koltuk ne kadar hafif.
Heh. Oldu.
Bu koltuk ne kadar ağırın zıttı. Miau. Hemen.
Şöyle bir oyuncakları varmış.
Aa!
Al.
Çok güzel o zaman.
Aa tavşan, tavşancık.
Ay çok tatlı.
Anatolia'ya bayılır. Ben mutfağa bir bakıyorum.
Hadi şu tavşan.
Aa şey yat, şu an uyumayacağız. O yüzden bunu hemen yukarı alalım. Şunları iyice yerleştirelim.
Hemen tavşanın yanına koyayım. Çok seviyorum.
Oldu.
Çok sevmiştir şimdiden beri tavşanını. Onun adını ne koyalım?
Oldu.
Pimpon mu?
Olur.
Tamam. Zaten Pimpon.
Ay ben çok yoruldum.
Ben de çok güzel bir isim.
Şurada oturacağım.
Tamam.
Ay.
Ay ben şu koltuğa oturayım. Ne kadar dandik bir koltukmuş. Hadi ben şöyle yatayım. Niye bilmiyorum.
Arya, Arya, uyan. Oldu anne. Hadi bir git yatağına tut. Geldiler mi? Evet.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bunu itelim buraya ya.
Ding dong.
Ama yerler soğuk değil, üşüyeceksiniz sonra bak. Pis kaldı oynasanız.
Ding dong. Ding dong.
Ay dur şöyle. Ay merhaba canım. Gel içeriye.
Üçüncü bölümde gelirim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İnşallah bu videoyu beğendiniz.
Emine ve bir yeni macerasını devam ettirmenizi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Opsi.
Bye.